Ha? Metal World. Bizim top lane'e güvenim var benim. Yani toptan oyunu kazanabiliriz bence. Niye derseniz Yörük aşırı OP. Dur TC geç. Yörük bayağı OP yani. Sesi de açayım.
Yanımda durun kardeşlerim.
Alo malo. Alo. Sesim gitmiyor mu acaba ya? Ses.
Alo.
Ha, gidiyormuş tamam. Ne oldu, dinliyoruz mu?
Hello. Win win.
Koymaya kim cüret ediyor?
O Queen taşıyacak gibi.
Yok yok.
Top mu caplesem ben ya? Bot yerine ne diyorsun? Şu Queen çok free duruyor.
Olur.
Ben bir topa bir yürüyeyim ya. Şu Queen'i farmlarsak sanki Yörük yorar adamları.
Aynen sen Queen pushlar büyük ihtimal.
Ölmeden bize rahat yok.
Bence de öyle bir hissettim. Bir de Yörük buff'lı ya. Deneyeyim bakayım. Olmazsa bota yatarım. Bir tane deneyeyim. <laughs> Batman'ı bilmek NPC şehri. Oğlum Batman'ın kendi derdi yeter ya. Bize ne bulaşsınlar. Pikleri çok iyi heriflerin ya. Dash, dash, dash. 3 tane dash var adamlarda.
Kötülere insaf yok.
Yani bunlar ben EQ tutsam, ultilesem Ahri tutamıyorum. Tristan'ı tutamıyoruz. Queen'i tutamıyorum. Queen de ele bozuyor bizi. Bizim şampiyon biraz çöp oldu.
Bizim kaderimiz savaşarak ölmektir.
Çok zor dönüyorum onu ya bu da.
Adaletsizliğe son ver.
Lan, tamam, Queen topu itiyor güzel. Chat burada topu camplersek Yörük fed olursa speed atacağı için Queen gezemez. Queen de gezemezse zaten oynarız yani her türlü. Bizim bot da yenmiş zaten dümdüz. Eli şovunu yapmış. Güzel. Bot da binledi. Ben bot oynasaymışım keşke. Flash atlar mı?
Hatırlamıyorum ya.
Neyse bakarım. Çünkü şey yani dümdüz koşup şeyi sağlayacağım peti dümdüz koşup flash koyacağım atlarsa.
Şu infoları bana sorma.
Ha, Lulu atmış olabilir ya bence.
Neeko'ya sorsana. Atmamışlar.
Atmamışlar mı? Queen ölmek istiyor Queen bir saattir orada. Geliyorum Yörük'üm, sakin ol. Zıvın Yörük.
Bizim kaderimiz savaşarak ölmektir.
Çok garip bir şekilde Yorick lane'i easy kazanıyor adama karşı. Pop bile harcamamış. Range'e karşı kazanıyor hem de. Çok enteresan. Bir tane pota bile basmadan yenmiş lane'i. İnanılmaz abi. Nasıl buff varsa şampiyonun artık. Şeyde bu LoL Cap Changer'a bakıyor musun YouTube'da Eylül? Şey gösteriyor patch notlarındaki güç şampiyonları.
Pek bakmıyorum. Link atsan bakarım.
Onda en güçlü jungle şeymiş. Yorick'miş.
Adaletsizliğe son ver.
Yorick mi?
Ben bota koşuyorum. Base'i koydum. Kazma alıp flash koyacağım Lulu'ya. Allah Yorick'miş. Ha, Ekko da bota benden önce koştu. Keşke bota petleseymişim. Salak kafam.
İnançlıları koru.
Yalandan bir şeyler. O da öldü. Aa hadi be.
Ya kaçamadım.
Neyse okey. NT. Çok iyiydi çok iyiydi. Çok iyiydi. Burada wave'i itemeyecek ya adam şimdi. Base atıyor. Wave kaybım da yok. NT NT. Çok iyiydi de işte Tristan'ın flash'ı da aldık.
Demasya, şimdi ve ebedi.
Güzel ya, ben buraya oynarım. Bakayım şu Lulu'ya falan buna. Değil mi bunlar? İşte neyse. Bir de mi bak diyor. Bir de bakalım kanka. Geldi geldim, flash'ım da var.
Adam bayağı low ama base atıyor olabilir.
Gördüm de ama bence base teleport o ya.
Bence de.
Aa atmıyor.
O atmıyor.
Ama damage'im yetmez ki EQ flash atsam. Yok zor o ya. Flash'ı var mıymış? Işından sıçra da basmış adam. Yok göstermiyor.
Yanımda durun kardeşlerim.
Görüyor bezi. Cin gibi herif. Ben burada bence topu salayım, bota koşayım dümdüz. Böceğe de salayım. Botu bir keselim.
Olur.
Adamlar itebilecek mi oraya acaba?
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Çime girsem falan. Deneyeyim bakalım ya.
Ben fixlerim şimdi wave'i.
Yeniyorsunuz oraya bir önce iyice ezerseniz adamlar dönemez oyuna. Ejder alırız en kötü katta ejder yaparız. Alttan geliyorum. Ne oldu? Biri mi geliyor oraya?
Ölmeden bize rahat yok.
Ölme ölme.
Ben öldüm ama.
E'm yok. E'm yok. Evet EQ'de kaldım. Çok güzel. Kesebiliriz belki. XP var mı?
Evet.
Kesik kesik. Bunu da keserim.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Kestik bunu da. Kes kes kes. Gel oğlum yat aşağı. Yat oğlum.
Aa, helal.
Tamam süpersin Niko. Tamam lane ettik.
Push. Aa, Ekko geliyor.
Aa, geliyor.
Ekko geliyor.
Flash'ı yok galiba. Onu da keseriz. EQ'm var.
Geliyorum ben de.
Yok ya, oynayamaz. İşine baksın. W basacak da W'suna EQ atıp ölmek istemiyorum. Geliyor geliyor. W basacak. Şurada W bastı. Ahri geliyor. Aha sıçtık. Vur Ahri'ye.
Kötülere insaf yok.
Yürüyemeyecek, yürüyemeyecek. Öldü. Oy çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam. Dikkat et ama sen 2'ye 1 kaldın lane'de şimdi.
Bayağı iyi. Tamam. Çıktım ben geri ya. Plate boşa gidecek de yapacak bir şey yok.
Güzeldi. Aynen, o çok kötü oldu sana. Ama şey iyi ya bence. Neeko fed oldu. Daha çok iş yapar.
Gün ölmek için güzel.
Öyle düşünmek lazım. Ejder mi almış bu? Aa, adam ejder almış. Dümdüz ejdere koşmuş. Yörük de böcekleri almış. Kral adam. Süpersin lan Yörük.
<chuckles>
Ama o bir daha geleceğim bu arada red alıp. Oracle agresif 10 saniye red'im var, geleceğim.
Gel gel.
Dümdüz yürüsem mi ya? Dümdüz yürüyorum, dümdüz yürüyorum. Şuna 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 şuna. Şuna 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 kapat kapat kapat. Öldü. Kestik kestik. Aa, flash'ı varmış. Tamam, güzel. İkinciye keseriz. O kudurtacağım Lulu'yu.
Mücadeleye bayılırım.
Yörük aynen yeniyor. Botu açmam lazım. Adamlar çok agresif oynuyor. Ama bizim top side dönebilir adam jungle'da. O korkutuyor beni.
Adamlar güçlü ya. 6'dan sonra ben pek bir şey yapamıyorum.
Yeniyorlar mı?
Hı hı.
Ekko topta şu an.
Yani beni keserler en azından.
Kuvvetlerini yerle bir et.
Ve onlar safe oynuyor ya. Ben bir orman döneyim. Geri düşmeyelim çok gank atacağız diye. Jungle cuk alayım. Sonra base bot yaparım yine. Ekko da topta şu an. Burada orman dönüyor. Benim ormana bakıyor. Yörük ölmüş ama yani farmda falan çok iyi herif.
Demacia, şimdi ve ebediyen.
Güzel, toptan binleriz. Alalım. Garip olan şey ne biliyor musun? Mesela Akshan gelse karşıya Roam atar. Bizde Akshan var, Ahri Roam atıyor. Çok garip değil mi?
Aa, TP yedik, TP yedik.
Aa, Ahri TP'si galiba.
Kaç kaç.
Ahri TP'si o bence. Aynen. Ahri ikinci kez geldi bota. Aha, kesemedik kimseyi bir de. Çok güzel. Şu şey alsana. Ben hemen base atıp bota yürüyeceğim. Ölmeyin. Tamam, kaç. Bota koşalım. Ha geliyor şey. Akshan. Mini bir bait at, mini bait.
Gördüm.
Ha gel geç, gel geç. Kaç kaç, topuk topuk. Tamam güzel. Onda ultisi var mı Akshan'ın? Yok, tamam saldı. Şöyle yapalım. Bence reset, neyse wave alacaksın sen değil mi?
Aa, Ekko da burada. Yok, ben şöyle bir bakınıyorum.
W bir şey trap mrap var mı çocuğa? Tamam geliyorum ben, ultim var ama çok uzağım.
Hiçbir şeyim yok.
Zorlama oğlum, uzaktayım Akshan.
Manam yok zaten.
Bunlar dive ister mi? İstesin. Lütfen dive iste Ekko. İstiyorlar, dive istiyorlar.
Bariyerim var, baitleyeceğim.
Aynen dive istiyor.
Mala bak, mala mala bak. <laughs> Ne yapıyorsun kral? Ultiye bassana kanka. Aynen öldürdün şunu. Kaçamaz. Aa, flash'ı varmış. Haydi akşam kessin. Haydi yat aşağı.
Öldü öldü.
Uy.
Helal.
Clean game. Öyle rahat rahat fark temizleme olmaz o iş. Yaş. Ahri mid de gelirim bana peki. Orada atayım şuraya. Gelmiyormuş, tamam. Nasıl dallar mı burada? Şunu alıp koşacağım.
Flash attım. Base atıyorum ben ya.
Koşayım mı? Tamam, at base at.
Ya da gel.
Bakabilirim.
Baitleyeyim bariyere.
Hadi geldim. Vardı yok, vardı yok.
Lulu ultisi yok.
Lül'ün şey yok. Aha öldü o. Yat oğlum Lülü. Hadi evine. Buna dive attık. İt lane'e. O %100 dive. 4, 3 saniye, 2 saniye. Kaçamaz kaçamaz. Yavaşlattım. Flash'ı varsa anca öyle. Yavaşlattım. Kaçamaz ya, keseceğim mi? Tamam. Ölmedim ben. Kesin sonunda. Ahri geliyor.
Manam yok roket.
Ahri şurada aşağıda. Ben uzuyorum. Bende shutdown var, uzuyorum direkt.
Ben nasıl uzayacağım?
Kule öldü. <laughs> Lülü Lülü.
<laughs> Lulu'yu ölüyorum.
Lülü aynen Lülü. Geliyor mu? Beni görüyor mu? Beni görmüyor enayi. Buradayım buradayım. Yanlış yere bakın. Hadi görüşürüz. Güzel. Tertemiz oyun.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Ejder mejder baksak güzel olur. Fena Klon Fest oyun dönüyor. Çok güzel.
Yine ben 3-4 kişi bot lane oynuyorum ya.
Aynen aynen.
Klasik.
Ahri 3.
<laughs>
gelişi değil mi Ahri'nin bu? Sürekli geliyor. Mid farm'a bakacak mısın mid farm'a?
3
Mücadeleye bayılırım.
Mid'e bak istersen.
ölecek gibi Akshan ya.
O gebersin, sen mid farm'a bak.
Sen midi al istiyorsan.
Ben mi alayım?
Yok tamam. Geçiyorum.
Aa, Tristana geliyor buraya.
Akshan'a yardıma koştum da.
Tristana ne yapıyor burada? Öldü bu. Ultim var mı Tristana'ya?
Ultim 10 saniye oynarsam 10 saniye.
Aktif herif.
Koymaya kim cüret ediyor?
Aa, ultileyeceğim. Var mı bir şey?
Attım.
Aa, flash'ı varmış.
Aa,
Güzel güzel. Bu da no flash.
tamam neyse flash'ını aldık.
Bizimkiler kesmiş hepsini. Güzel. Yörükte böcekleri alıyor. Abi çok iyi ya.
<laughs>
Full tempo oynuyoruz. O tempo kaybettirmiyor bana kral. Başa sen neymişsin be? Blue'sun var onun orada. Buradan yeneriz. Ezdik ezdik. Böyle bir EQ koyayım şuradan. Güzel. Akşam da feda oldu. Ahri çok gezdi be. Abarttı yani gezme işini. Sürekli bota koştu adam. Geri kalmış bayağı. Level diff yemiş.
Ve Winner Q gibi değil ya bence. Botu iyi campledik oğlum. Winner Q olmasını sağlamak lazım. Yani şöyle direkt kazanmadı lane'ler. Midimiz mesela yenmedi yani. Ahri çok rahat düşürdü kendini. Durmadan bir şey bota koşuyor herif. Teleportu bota atıyor. Bota yürüyor. Ruh hastası gibi durmadan bota oynuyor. Ekko botta galiba. Şuralara dönüyor. Ah, burada bak Gromp'ta. Bende hile var. Herkesin yerini biliyorum. Mevcut. O hack var şeyden görüyorum map'ten.
Helal. <chuckles>
Kenardan gösteriyor bana hile. Şu an Blue alıyor mesela şurada tam. Buradan kurda geçecek. Ben de kuşunu çalayım.
A, cidden mi?
Hı?
Gerçek mi?
Gerçek değil de.
Şaka mı yapıyorsun anlamadım.
Fazla oynamaktan ezberledim oyunu.
<chuckles> Ya.
Bak şu an Blue'da gördün mü? Kurdu salmış benim red'e koşuyor. Ya da bota sana koşuyor. Kaç kaç dive yiyorsun kaç. Direkt kaç direkt kaç dive yiyorsun. Direkt çık oradan. Kuleyi bırak.
Ya.
Uzla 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 dive yiyorsun.
Yeter artık.
Mide koşsana mide oradan.
Biri gelsin.
Mide koş mide koş. Ters kaldık. Oradan mide koş bence kuleye vurun. Devam etmek istiyorsa. Ki edecek büyük ihtimalle. Tilt oldu.
Ben kuleyi bırakmak istemiyorum.
Evet, dur abi, gelmezse devam edebilirsin. Bence gelmez ya, değil mi? Var mı bir şey?
Bıraktı gibi. A!
Vur oğlum. Oh, oh kuleyi de aldık kral. Yapıştır. Tamam. O şimdi Ekko şu an botta hala botta. Neyse Neeko geldi. Neeko niye saldı ki seni?
Yo yo gitti o.
Tamam. Benim ormana girmedi. Hala botta, hala botta. Şurada bir yerde büyük ihtimalle. Ha, aynen bak hala orada, hala orada. Bak burada burada burada. Hile çalışıyor Eylül, güven sen bana. <laughs> Banyomuşuz yayında. Hileden.
Ya.
Benim red'e girmesi lazımdı. Beni topta gördü. Tilt oldu. Topu alınca size koştu tekrar, anladın mı? Psikolojisini anladım ben çocuğun yaşında. O mental oldu şu anda. Red'imi de almadıysa fena mental. Top side döndüm ya.
Onu almış olabilir ya.
Yani benim red'i alıyorsa bottan bir daha çıkabilir. Almıyorsa gözükmez. Ben base atayım. Atmayayım. Item bitiyor mu? Şunu alacağız. 2300. 300 gold lazım. Aa size geliyor bence Ekko. Aynen. O tilt oldu ya. O illa atacak gank'i. Adam 3 dakikadır botta gank deniyor. Ahri geliyor. Gelmiyor. Bota baksam keser miyim ben ya?
Dört tarafım düşmanlarla kaplı ya bot lane'de.
Ahri'nin teleportu. 50 kişi oynuyor. Ben bunu keserim ya bence kule altı. Sen salsana şu kuleyi.
Blue sen de öl kanka gel. Gel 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 gel. Flash'ın var mı? Yok tamam sen de öl kanka. Hadi aslan parça senin. Dilenme. Hah böyle güzelce öl.
Helal.
Artistler ya.
Senin kuşlarını çalıyorum.
Al al. Base açacağım, topa gideceğim. Herhalde alıp maçı bitirelim bence toptan bir yerden. Yörük yok etti oyunu. Güzel top lane gelmiş ya.
Derdemez ölmesi.
Öldü mü? Adam bir canı kalmış.
<chuckles>
O anla ki. Botu.
Ulti attım belki ölür.
MR mı alalım? MR alalım. Aha. Sen ultiler çok iyi ya. Güdümlü gidiyor.
O evet ya.
Ya sıyırıyor güdümlü. Yani ya değiyor ucundan kaçıyor yani. Ben atsam mesela map'in diğer ucundan atıyorum genelde. Beceremiyorum. Şunu alsak mı?
O kadar oynamışım onu bir zahmet becereyim ya.
Kaç maçın var? 5000 maç var mı?
Bilmiyorum ki. Başka hesaplarda oynadığım da var.
Ben olsam hesaplardım. O kadar.
Yani. Evet. Gel alalım Herald.
Alalım alalım. Sen topla top farm da alabilirsin Herald'dan sonra.
Tamam.
Q atamıyoruz şeye ya. Scott'a nasıl bir eziksem. Ne yapıyor? İtip salacak o lane'i. Yürü kalacak. Neyse yürü kalsın. Meclere bakalım. Ya midi açsam bunu? Hadi açak mı de ya adamlar mal mal geziyor sağda solda.
Açalım.
Bak şurada birini gördüm.
Resetim yok ama olsun.
Öldü burası. Şuraya bakalım ya. Ultisi yok mu? Ne oluyor lan burada?
Beni kestiler.
Ne oluyor lan? Flash'ı var mı lan? Varmış flash'ı. Ekko geliyor buraya.
Lulu flash.
Sokmadık. Adamlar iyi girdi ama ha. Bir anda böyle anlamadım ne olduğunu. Ne yapmamış? Aynen aynen Queen. Neredesin? Göremiyorum Queen'i. Nereye gitti lan bu adam? Doğdun mu? Nasıl kör olduysam Queen ters düşmüş, Queen arıyorum.
Doğdum. <chuckles>
Şu ejderha alalım. Hı. Devam edin gençler, alırım ben bunu. Gelmedi mi bana bu? Yok, Nicola kapışıyor. Bizim support iyi güçlü oldu ya. Ekko'yu tokatlıyor tek başına.
Evet. Ama Ekko çok geri baksana.
Hit oldu dedim ya. Petini aldım. Bota da gank atamadı. İnat etti o.
Adamlar bota gank atacağım diye kendi kendilerine kaybetti.
Aynen. O çok gereksiz yani. Atamıyorsan salacaksın. Geri düşersin yoksa. Adam top side'e gitmiş. Toptan kill artı kule almışım. Hala botta şeyde bekliyor şimdi. Belki bir Jinx keserim diye. O seni kesti mi? Kaçarsan efsane olur. Yok kaçamayacaksın.
Kaçamadım no.
Ne oldu orada? Bu kadar yani ha.
Rahat dur abi.
Benim KD'm yine negatif. Vallahi şu oyunda hep böyle oluyor ya.
Negatif mi? Bir şey olmaz ya. O kadar genke normal. Ben aldım killleri sanki öyle oldu. Biraz çaldım gibi. Bir de Neeko çok aldı kill be. Fena kill aldı Neeko. Ya şöyle mesela botta seni kesiyorlar.
Hı,
Ben gidip topluyorum killleri. Flash flash olmuyor adamlarda. İşe yarıyor yani. Boş ölmüyorsun. Double attım az önce mesela siz öldünüz. Bedava double attım çıktım oradan.
doğru.
Lulu'ya gittim, flash yok.
Flash'ı yok Lulu'nun.
Aynen direkt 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 hiç acıma yok. Selamünaleyküm. Görüşürüz.
Ulti attım. Ulti attım. Ulti attım.
Sağ olun.
Ben
<laughs> Geldi mi? Kaç gold veriyor?
Göremedim ki ama yani 300 gold'um var.
Göremedim ben.
Çok az vermiş.
Aha. Çözüm mü? Para da vermiyor. Ne oluyor? Atlasa mıydım oraya?
Bura benim KD'yi toparlama ya.
Oraya atlasa mıydım ya?
<chuckles>
Oynadım oraya. Uzun. Yine bende kaldı.
Göremiyorum.
Görmedi. Açtım şey bolu. Smite attım, kaçamaz. Kaçamaz, yakaladım yakaladım. Neyse bende kaldı. <laughs> W alacağını düşünmedim. Bitiririz ha oyunu buradan.
Alsın alsın. Oyun bitti zaten.
Şuradan tanklayacağım. Gerek de kalmadı. Böcekler iş yapıyor. Yörük'ün böcekler iş yapıyor. Kaç saldırısı oluyor? 2.72. GG ya. Biraz basit oldu maç. Aa, kesik bir salağını. <laughs> Easy ya. Ertuğ kıskanma Ertuğ. Sen de bir gün böyle oynayabilirsin. Perfect K'ye daha bitirdik değil mi? Güzel. Neeko'ya da verelim. Aslında Yuri'ye vermek lazım bütün olanları. Çocuk harbi biz fight atarken geldi orada deli iş yaptı. 300 LP olacağız ha. 172 diyor. Yalandan yalandan game olduk.